Hepinize selamlar dostlarım, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Matador. Bugün sizlere Discord level sistemi hakkında bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce eğer video işinize yararsa kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar botu sunucumuza eklememiz gerekiyor. Hemen buradan sitesine gelerek açıklama kısmında site linki var. Hemen buradan gelerek Discord'a ekle diyorum. Ve buradan kendi sunucumu seçiyorum. Ben daha önceden özel bir Discord sunucusu yapmıştım video için. Böyle ekliyorum hemen sunucuya. Sonra beni e, panele atıyor. Bakın şurada da eklendi. Ben dediğim gibi ayarlayıp gelmiştim bazı yerlere. Böyle şeyleri de ayarladım. Neyse. Şimdi buradan seviye sistemine geliyorum. Ve buradan bakın X P kazandırmayan roller diyor. Mesela sizde hangi rol olur bilmem ama ben mesela buradan yetkili seçiyorum. X P kazandırmayan kanallar diyor. Mesela bir e, oyun kanalınız olur. Orada sürekli insanlar mesaj yazdığı için hızlı level atlıyorlardır. Onun önüne geçmek için bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yetkili sohbeti mesela onu da seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Şimdi e, yetkili rolüne sahip olan kişiler, mesela ben kendime hemen yetkili veriyorum. Ben şimdi e, yazı yazsam bana level vermeyecek. Yani X P vermeyecek. E, çünkü buradan yetkiliyi seçtik. X P kazandırmayan kanallar derken mesela ben geliyorum. Buradan istediğim kadar mesaj atayım. Bana level vermeyecek. Hani bu anlama geliyor. Yazı seviye atlama kanalı, burası önemli arkadaşlar. Bunu hemen buradan mevcut, mevcut kanal derseniz mesela adam en son burada bir şey yazdı. Mesela buradan bir şey yazdı. Otomatik buraya atıyor şeyi, mesajı. En son adam nereye yazdıysa oraya. Ee, bunu yapmanızı tavsiye etmem. Ee, şunu yapmanızı tavsiye ederim. Böyle level up diye bir kanal oluşturun. Veya level diye. Bakın ben buraya level bilgilendirme diye kanal oluşturdum. Sonra ben bunu buradan level up kanalı seçiyorum. Biri level atlayınca otomatikman bu kanalda diyecek. Şimdi göreceksiniz zaten birazdan. Bu yazı atlama mesajı. Burayı da istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Ben kendi sunucumda da kullanıyorum bu botu arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen kısaca. Bakın kendi sunucumda da var. beş level olana aktif permi veriyor. on level olana Just Team permi veriyor. on beş level olana da Vampis permi veriyor yani. E bakın level up yine ben kendi sunucumda böyle yaptım, böyle oluyor. Hatta bu teksti alalım böyle, bu yazıyı alalım.
Şöyle ben burayı değiştirmek istiyorum mesela. Şöyle şöyle yapalım. Bakın isterseniz ben bunu yorumlara da sabitlerim bu arada. Kullanmak isteyenler olacaktır aranızda. Buraya level yazıyoruz. Hazır bulabilirsiniz yani isterseniz açıklama kısmına ve yorumlara sabitlerim. Şöyle level yazıyorum buraya. Bunu da renkli yapıyorum. Bakın aynen. Şöyle. Aynen. Bakın ben bunu dediğim gibi tekrar diyeyim. Yorumlar kısmında sabitleyerek bırakacağım. Oradan kullanabilirsiniz. Bu arada yapamayanlar oluyormuş. Dikkatlice beni dinlerseniz yapacaksınız. Her şeyi ayrıntısına kadar anlatıyorum zaten. Çünkü hiç bilmeyen birisi gelip yapmak isteyebilir. O yüzden şöyle değişiklikleri kaydet diyorum. Bakın burası da çok önemli. Rol ödülünü ekle diyorum. Ben daha önceden şöyle, bu arada Discord sunucum açıklama kısmında var, gelebilirsiniz. E, oyun kanalları var, altyapılar var. Neyse şimdi videomuza dönelim. Bakın daha önceden roller oluşturmuştum. bir, iki, bir, üç, beş diye roller oluşturdum. Şimdi diyorum ki ben burada ne var? Ses seviyesi ve yazı seviyesi var. E, seste dururlarsa bir dakika boyunca mesela işte e, on sekiz dakika mesela. Şöyle ben ses seviyesini kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Eğer seste çok duranınız yoksa yazı seviyesini kullanın. Mesela yazı seviyesini böyle bir level yapıyorum. Bir seviye yapıyorum. Buradan rolü de bir seçiyorum. Buradan da isterseniz D M üzerinden mesaj attırabilirsiniz. Ee, daha yüksek bir ödül aldığında kaldıracak rolü mesela. Şöyle olacak, anlatayım hemen. Bakın ben de bir level rolü var, tamam mı? Ben üç levele atladım. Bot otomatik bir leveli siliyor. Yani buna yarıyor bu sistem. İster açın ister açmayın, siz bilirsiniz. Sonra e, bir tane daha rol ödülü ekliyorum. Burayı şimdi üç yapıyorum. Ben dediğim gibi ses seviyesini kullanmıyorum. E, kullanmanıza da pek tavsiye etmiyorum. Siz bilirsiniz yine de ama. Buradan da üç yaptım. üçü seçtim. Bir daha ekliyorum. Zaten bunları anlattım daha yeni. Buradan beş yapıyorum. Burayı da sıfır yapıyorum yine. Ve bunu seçiyorum.
Bakın. Altta da zaten şöyle olmuş. Spam'ı önlemek için kullanıcılar sohbet ederken her dakika rastgele miktarda X P elde ederler diyor zaten. Güzel bir bot zaten. ProBot biliyorsunuz zaten. Şimdi zaten bir iki mesaj yazınca otomatikman şey oluyor. Şöyle yetkili rolümü alayım kendimden. Şunu da alayım. Bakın bir iki mesaj yazacağım. Hemen atlayacağım zaten level. Şöyle random bir şeyler atayım. Kaydettik değil mi? Aynen kaydetmişiz. Şöyle yazayım. Bakın level atladım. Tebrikler, chatte aktif olarak chatte aktif olarak bir levele yükseldin. Daha çok aktif olarak daha çok level yükselebilirsin. Buraya da level bilgilendirme yapın dediğim gibi. Böyle güzel bir sunucunuz olur. Şimdi ben ee, bir dakika hop heh. Bot niye vermedi? Çünkü botun rolün altında olduğu için bot vermiyor. Bakın ProBot'u en üste çekin. Ben çekmeyi unutmuşum. Siz yapmayın bunu. Hemen şunları da göstereyim size. Bakın ünlem rank botta biraz ping var sanırım. Bakalım. Prefix slash'mış. Şöyle ünlem rank yazalım. Yes. Ünlem rank. Aynen bakın. Ve bir level böyle gösteriyor. Prefix ile değiştirebilirsiniz bu arada. Şuradan bir yerden değişiyordu bakın. Genel bakış. Ee, bakın buradan değişiyor prefix. Buradan dili de değiştirirsiniz. Dediğim gibi bak ünlem, ünlem top yazınca da en fazla kim aktif onları gösteriyor. Ünlem rank yazıyorum. Ünlem rank yazıyorum tekrar. Şöyle bir random atalım falan. Dediğim gibi arkadaşlar daha yeni vermemesinin sebebi bu arada şeyden dolayı e, şu ProBot'u en üste taşıyın. Bak burası çok önemli. ProBot'un en üste taşıyın. Yoksa rol vermiyor. Permin üstünde olması lazım. Bu yüzden daha yeni bana rol vermedi. Yani arkadaşlar başka söylenecek pek bir şey yok. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.